Kimmiş? Kim gelmiş bakalım.
Anne, Emir kafama soğan attı.
<laughs> Emir, bunları sen mi attın?
Emir! Bu ne? Soğan yağmuru yaptı beni, soğan yağmuru.
Bayağı büyükmüş soğanlar. Kafan sağlam mı bakayım?
Anne! Tam da buraya.
Kötü olmuş. Aa, attı bak yine attı.
Bu hala.
Emir.
Emir kafama yardı.
Hadi.
Soğan yağmuru yaptı bana ya. Emir git. Emir. Emir.
Gel kapıyı kapat yoksa <laughs> yine kafana fırlatacaklar.
Sen annenin yanına git.
Emir bunlar ne oğlum? Bunlar ne bunlar? Aşağı atmışsın. Ha? Niye attın annem onları? Ha? Neden attın söyle. Nereden attın? Attın mı? Attın. Aşağı mı attın? Yok bunlar tehlikeli. Bunlar tehlikeli. Bunlar tehlikeli. Emir, Emir bana bak Emir. Emir, Emir. Elini.
Nerede?
Ne oldu elini?
Anne.
Bunlar tehlikeli şeyler. Alma, alma. Hadi gel. Gel balkona çıkalım.
Anne
Bakalım başka neler atmışsın kafalarına. Ha?
şarj aletim nerede?
Bilmem.
Anne nerede?
Git bak. Emir. Hadi soğanları toplayalım. Götürelim yerlerine geri koyalım. Emir. Kırmışsın soğanı bir de gördün mü? Ha? Kim attı bunları? Kim attı? Sen mi attın? Hadi gel yerine geri koyalım. Getir. Getir sepetini koyalım. Hadi bakalım. Nerede sepet? Bunların sepeti nerede? Balkonda. Gel. Gel. Burada bu balkon. Bu orası değil. Gel. Bakalım. Hadi Emir. Bak bak nereden atmış. Gel Emir gel gel. Gel gel. Gel yerine geri koyalım şuraya bak. Bak. Sepeti burada. Heh. Onu da koy. Onu da koyalım. Al onu. Al. Al sepeti. Tut tut. Sepetine geri koy. Kırmışsın soğanı zaten. Koy şuraya sepete. Sepete bırakalım. Aferin. Ne yapacaksın? Yiyecek misin soğanı? Acı olur ama ha. Kırmışsın bak gördün mü? Ay.
Aşağı iniyorum.
Atma tamam mı? Onu bırak bırak. Gözün yanacak Emir.
Kırdın değil mi soğanı? Hı? Acı ama ha. Hı? Ne yapacağız onları şimdi Emir? Hadi pişirip yemek yiyelim. Birinci kattan aşağı atın. <laughs> Ay, ay gözü de yandı, bak gözü yandı. Acı geldi değil mi? Bak bana. Sen nasıl atarsın öyle? Gözünden yaşlar akmaya başladı. <laughs> Emir. Yine mi atacaksın Emir? Hayır, hayır. Hayır, ver bana. Bana ver, bana ver, bana ver. Heh, şuraya koyalım. Bak, bak, bak şuradan aşağı attı bak. Aşağı attığı yere bak ya. Hı, ablanın kafasına atmışsın öyle. Gel bir daha atma, tamam mı anneciğim? Hı? Bir daha atmak yok. Anlaştık mı? Bak bana, Emir bana bak.